Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Roblox videosuna hoş geldiniz. Evet, buradan şu anda sirk hapishanesinden kaçıyoruz. Ama burada şekerler falan var. Buralar bayağı değişmiş. Evet, burada kolu indireceğiz herhalde. Aynen, kolu indirdik. Buradan atladık. Buradan da atladık. Buradan da atladık. Burayı da geçtik. Evet, burayı da açalım. Koş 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 koş. Buradan da kaçtık. Evet, gardiyan var burada. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, şimdi güvenlikten kaçıyoruz. Evet, dişleri olan bir canavar zaten bu da. Evet, buradan da borulardan kaçıyoruz. Tırman tırman tırman. Kaç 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 kaç. Kapıyı açtık. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar videomu beğendiyseniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, tuvalete geldik burada. Burada bir palyaço var. Evet, buradan küreği aldık. Kazıyoruz. Kaz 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 kaz. Tüneli de kazdık. Aa, burada dondurmalı şeyler var. Bunlardan geçeceğiz aynı. Bunlardan da geçtik. Hadi. Evet, düşmedik. Düşme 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 düşme. Heh, buraya da geçtik. Burada şimdi merdivenden, köprüden geçeceğiz. Burada kırıklar var. Oradan düşmemeye dikkat etmemiz lazım. Buradan da geçtik. Burada şimdi altta şeyler var. Buraya da geçelim. Hadi düşme. Heh, buraya da geçtik. Oo, küreyi bayağı bir değiştirmişler. Mavili falan. Mavi bir küre geliyor artık. Arkadaşlar kanalım yeni, acemi olabilirim. Ondan dolayı abone olup beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, küre geliyor gene. Küreden kaçtık. Buradan merdivenlerden çıkacağız. Buradan da çıktık. Ha, burada bir güler yüzlü bir şey çıktı ya. Değişik. Burada bir kız var. Ha, palyaço. Kaç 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 kaç. Buraya basmam lazım. Burayı açtım. Aa, yakalandık. Eyvah. Ha, burayı kilitlemişler. Kaç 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 geliyor. Evet, kaçtık buradan. Hadi. Düşme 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 düşme. Buradan da atladık. Hadi düşme. Düşmeden burayı da geçersek tamamdır. Çok güzel olacak. 10 numara olacak. Burayı da geçtik. Şimdi asansöre geldik. Asansörden de çıkalım. Hadi asansör.
Evet, buradan da çıktık. Şimdi buradan enerjimizi içip devam edelim. Evet, koş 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 koş. Buradan enerjimizi de içtik. Devam ediyoruz. Koş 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 koş. Bir an önce kaçmamız lazım. Evet, buradan da kaçtık. Hadi atla, bir daha atla, hadi. Düşme. Burası bayağı bir hızlı olduğu için düşme riskimiz çok yüksek. Ha, burada bir iskelet mavi bir şey var böyle ya. Neymiş böyle? Sirk hapishanesi bayağı iyi bu arada. Şimdi kapıyı da açalım. Burada merdivenden herhalde merdiven yeniden mi geliyor? Aldık, alamadık. Yeniden geldi aynen. Şimdi aldık merdiveni. Buradan da koşalım. Buradan yukarıdan mı çıkacağız? Aynen, yukarıdan çıkacağız. Bastım, niye olmadı? Tekrar şey yapalım, basalım bakalım ya. Bir daha olacak mı? Hadi kaçmamız lazım. Hadi hadi hadi. Açılmıyor ya. Şaka gibi. Ha, şimdi açıldı. Evet, merdivenden çıkıyoruz. Oo, burada rüzgar türbini var. Aşağı düşmememiz lazım. Rüzgar bizi ittiriyor şu anda. Rüzgar türbini. Bayağı bir soğuk hava. Evet, buradan merdivenden çıkalım. Evet, burada borulardan atlamamız lazım. Atla atla atla. Düşme. Düşme düşme düşme. Hadi burayı da atladık. Hadi koş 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 koş. O bura biraz aralığı var. Heh, atladık. Hadi. Hadi oradan da atladık. Tamamdır. Buradan vanaları kapatmamız lazım. Buradan şimdi vanaya doğru gidelim. Evet, burayı kapattık. Koş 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 koş. Kaç. Palyaçoyu yakalamamız lazım. Buradaki vanayı da kapattık. Şimdi bir tane vana kaldı. O da zaten büyük bir ihtimalle üstte. Üste çıktığımızda onu da kapatırız. Evet, buradan merdivenlerden çıkıyoruz. Evet, buradan bir tane vanamız kaldı. Gaz kaçağı var. Evet, bunu da kapattık. Şimdi karşıya doğru geçmem lazım. Koş koş koş. Buradan da çıktık. Evet, buradan şimdi atladık karşıya. Buradan da atladık. Şimdi buradan da karşıya hadi. Tamamdır. Kaçmaya başardık buradan. Sırada hangi bölüm var acaba? Ha, havalandırma bizi ittirecek. Düşme düşme düşme. Düşme.
Hadi buraya da geçelim. Bayağı bir uzun ya. Hadi. Atladık. Hadi. Burayı da geçtik herhalde. Aynen. Burayı da geçtik. Hiç düşmeden başardık. Şimdi burada gene bir havalandırma var. Buradan üstten kaçmamız lazım. Evet. Buradan da kaçalım. Buradan nereye geldik? Evet, buradan gardiyanın olduğu yere geldik. Şefin olduğu yere. Onu öldürmemiz lazım. Buradan silah almaya gidelim bakalım. Evet, burada bir silah var. Aa, bize sıkıyor. Kaç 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 kaç. Zombi miymiş bu ya? Aynen, zombi zombi. Kovalıyor bizi. Ya ben sıkıyorum sıkıyorum, niye gitmiyor ki acaba? Allah Allah. Kardan adam çıktı. Şimdi tekrardan sıkıyorum, gene gitmiyor. Ama zıplıyor herhalde. Aynen, kaçıyor. Hay eyvah, öldürdü bizi. Tekrardan canlandık. Şimdi onu öldürmemiz lazım. Hadi. Hadi öl ya. Öl artık ya. Sıkıyorum sıkıyorum gitmiyor ya. Nasıl gitmiyor anlamadım valla. Neyse, onu öldüreceğiz ya. Az kaldı, hadi. Hadi. Canını azalttık biraz. Hadi. Başaracağız bu kez. Hadi hadi ya. Sıkıyorum, o kadar gitmiyor. Öyle bir şey olamaz. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın tekrardan. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımızın büyümesi için abone olmanız lazım. Ve daha güzel içerikler çekebilmem için abone olup beğenmeniz lazım. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, şefi öldüreceğiz. Zombi öldüreceğiz. Zombiden şef mi olurmuş ya? Sıkıyorum sıkıyorum hala gitmiyor ya. Şimdi ölmesi lazımdı. Hadi. Canımızı yaraladı ya. Kaç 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 kaç. Hadi. Bu kez öldüreceğiz. Canı az kaldı. Hadi. Evet. Öldürmeyi başardık. Şimdi buradan yok. Buradan değildi. Evet, buradandı. Buradan şimdi düz devam edelim aşağı doğru. Heh, atladık.
Buradan merdivenlerden çıkacağız galiba. Aynen. Merdivenlerden de çıkalım. Evet, çıkışa geldik. Burada ne var? Bakalım, lazerler var. Kaç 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 kaç. Oo, tam ucundan geçtik. Öldük. Öldük mü? Aynen. Öldük. Tam geçtik diyecektim. Orada düştük. Hadi. Evet, geçtik şimdi. Evet, buradan da geçtik. Hadi hadi hadi. Buraya da geçtik. Şimdi lazerlere hadi. Ha, burayı da zar zor geçtik. Şimdi karşıya atlamamız lazım. Atladık. Buradan nereye geldik? Buradan nereymiş? Ha, buradan geçmemiz lazım karşıya. Atlayalım. Yok, olmadı. Niye? Ha, merdivenden çıkacağız. Ulan herhalde oralara basamak koyup oradan çıkacağız. Neyse, basamağı koyalım bakalım. Tekrardan deneyelim. Evet, bunu koyduk. Geçelim. Bunu tekrar alamıyoruz mu? Yok, alamıyoruz. Bakayım mı? Yok, alamıyoruz. Şimdi yukarı çıkalım tekrar. Bir tane daha alalım. Arkadaşlar video buraya kadardı. Bir türlü geçemedim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.